Ve bölümün son maçında ikinci sırada olan Galatasaray maçına geldik. Pozitif futbol onaylıyoruz. Takımı birlikte ayarlayacağız. Diomande, Pellegrino kalabilir. Yusuf ve Williams da kalabilir. Gedson değil de bu maçta Demir Ege'ye şans vermeliyiz bence. Antoine Griezmann bence şans bulmalı. Garnacho değil de Dorgeles Nene bence bu maçta şans bulmalı. Bu kadro bence iş yapabilir bu maçta. Bakalım. Talisca'ya her türlü şans vereceğiz. Dizilişe aşinaymış. Osman Diomande de bunu söylüyor. Memnunsan ben de memnunum. Herkesin memnun olmasını sağlayabiliriz ama çoğunu da memnun edemeyebiliriz. Yani herkes değil de çoğunu memnun edebilirsiniz. Bazılarını memnun edemeyebilirsiniz. Yani başka hiçbir şeye odaklanmayın. Şu ezeli rakibimizi güzel bir şekilde yenelim. Bozguna uğratalım. Rakip takıma bakıyoruz. Neler var neler yok. Zeki diye bir oyuncu gelmiş. Derek Köhn tekrar Galatasaray'da. Torreira'nın yanına Julian adında bir oyuncu almışlar. Yusuf Sarı gelmişti zaten. Onun dışında Eduardo Pellegrino'yu almışlar. Michi Batshuayi hala duruyor. Bünyamin Bağcı gelmiş. Kerim Çalhanoğlu var. Ege araştırdı. Genç oyuncuları mevcut. Yani takımı çok fazla bozmamışlar. Davinson Sanchez, Nelson Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Mauro Icardi, Gabriel Sara duran oyuncular. Torreira da duruyor. Yani çoğunu bozmamışlar. Bir alamadıkları Osimhen var. Osimhen'i de alamamışlar. Ona da yapacak bir şey yok. Başarabilirsiniz diyelim. Icardi'ye dikkat etmemiz lazım. Yunus'a da keza. Barış Alper nerede abi? Barış Alper'i göremedik. Doğan. Bravo sana oğlum. Uzun oynadık. İndirebilir miyiz? İndirdik. Griezmann, Demir Ege. Mükemmel indirdi orada. Williams. Tekrar Demir Ege. Talisca çok güzel pas. Griezmann. Anthony Griezmann. Dakika 5. Anthony Griezmann. Deplasmanda öne geçiyoruz. Çok güzel pas yaptık vallahi. Çok güzel oynadık. Bir saniye. Gayet iyi geldik. Griezmann mükemmel bitirdi. İyi ki de şans vermişiz. Tahmin etmiştim. Yani oyunu açabilecekse Griezmann gibi bir açabilirdi. Sivas'ta Fenerbahçe oynuyor bu arada.
Serbest vuruş kazanmış. Hugo oynadı orada. Yusuf Sarı'ya da dikkat etmek lazım. Barış Alper neden oynamıyor bilmiyorum. Yani gene kiralık bir yerlerde. Yani oyuncuyu alacağız gibi gözüküyor. Bir transfer teklifi de yokladım orayı. Dorgeles şansındaydı. En azından Semih'e bir şey olursa Barış'la sağ kanattan bir şeyler deneyebiliriz. Ya da sol kanattan. Dorgeles'e bir şey olursa oradan bir deneyebiliriz şansımızı. O yüzden bir transfer teklifi yaptım. 45 milyonları konuştum. Bakalım ikna edebilirsem gelecek. Birkaç sezona herhalde o miktarları bulurum ve daha fazlasını da veririz. Bu arada anlaşmazlık çok güzel. Aferin beyler. Orada rakip takım Galatasaray anlaşmazlığa düştü. Bizim oyuncular çok iyi kademe yaptılar. Atağımız Yusuf Dorgeles ile gelişiyor. Dorgeles Nene atıyor. Yusuf'un da pası asist oluyor adeta. Bravo. Güzel çıktık. Güzel kontra atak yaptık. Baksana. Topu çaldıktan sonra böyle bir hatamız gelişti. Dorgeles Nene. Ben topu kaptırır orada. Ayağını açtı. Kaptırır diye düşünürken Dorgeles golünü atıyor. Beni de şaşırtıyor ve mutlu ediyor. Bravo beyler. Çok iyisiniz ya. Yani takım bayağı canavar oldu. Ama Galatasaray'ın da Barış Alper'i oynatmaması çok saçma. Yusuf Sarı atıyordu. Bravo Tuğan. Yusuf Sarı ile geliyorlar. Bir ara biz de düşünmüştük o oyuncu ama sonra Hakan Evyen, bir oyuncu daha vardı. Eginaldo geldiğinde Yusuf Sarı bizim için bitti. Almayı düşünmedik. Şimdi artık düşünemeyiz. Çünkü onun yerine mükemmel oyuncular getirdik ki artık çıtayı yükselttik. Yusuf Sarı'yı görmeyiz bile. Bravo Diomande yine güzel bir müdahaleyle topu aldı ama orada bizde hiç kimse yok. Köln atağa katıldı. Orada kafayı vurabilirler ki güzel top bize kaldı. Talisca ile bu sefer hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Talisca geçti rakibini. Talisca kaptırdı ama yine bizde Dorgeles. Geri geçti. Aynı golün benzerini atıyor Dorgeles Nene. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yani böyle bir performans beklemiyordum. Talisca'nın asistine olan oldu. Orada top direkt Dorgeles'de kaldı. Yani pozisyonu üreten ve golü atan kendisi oldu. Kendi kendine asist yapmış gibi bir şey oldu Dorgeles. 3-0 çok rahat. Yani takıma bence bir süpersiniz demeliyiz. Her anlamda süperler. Böyle bir performans beklemiyordum. Zorlanırız sanıyordum ama bayağı kolaylaştı şu an bizim için. Pellegrino, Yusuf. Ha bir de şöyle bir şey var. Diomande ve Pellegrino arasında bir uyum var. Bunu da bozmaya kıyamadım bu maçta. Bu arada bir gol daha mı geliyor? Evet geliyor. Talisca atıyor.
Chelsea maçında, Lazio maçında bizi kurtaran, yani neredeyse Chelsea maçında Cole Palmer'la beraber 2-11 oynayan oyunculardan biriydi Talisca. Bu maçta da asisti yenilmesine rağmen golünü atmayı başarıyor. Ben de varım diyor hücum hattında. Benim de katkım bulunsun bu maçta, benim de katkım bulunsun. Galatasaray'a bir golüm olsun istiyor herhalde. Gitmeden bir gol atayım istedi. Bu arada Griezmann'la aldık ama o top bize kalmadı. 5'i mi zorlayacağız acaba? Bir 5-0 vakası daha mı geliyor? Ama Galatasaray çok zayıflamış be abi. Yani bu adamlar transfer yapmıyor mu? Habire oyuncu satıyorlar. Ellerindeki de değerlendirmiyorlar. Bu arada Dorgeles hat-trick yapıyor. Semih de asist yapıyor. Abicim ne oluyor? Yani bu nedir? Gol geçerli 5-0 yaptık. Abicim artık ben gol bulmak istemiyorum. Biraz saygım var Galatasaray'a. Bunu yapmak istemiyorum. Artık dengeli oynamak istiyorum. Çünkü saygım var. Galatasaray'a saygım var. Bunu yapmak istemiyorum. Daha fazlası ağır olur ve ben de üzülürüm gerçekten. Beşiktaşlı olmama rağmen baksana abi kadroya. Adamların kadroya bak. Üzüldüm lan. Yani kaleci bakımından kötü bir takviye yapmışlar. Kanat bakımından Yunus'la orayı yapamıyorlar. Barış'ı kesik atmışlar Barış'a. Adeta yok hükmünde. Yani Barış'a yapılan bu haksızlığı ben anlamadım abi. Baksana takıma. Yani şu anda burada Barış Alper'i görebiliyor musunuz? Hayır. Hakim Ziyech'i görüyorsunuz değil mi? Ama takımda en çok Barış Alper'in olması gerekirdi. Ama o yok. Ya ben ne diyebilirim ki? Yani ilk yarı beni memnun etti diyorum. Başka bir şey demiyorum. İlk yarıda çözdük zaten maçı. Süpersiniz diyeceğim yani. Başka bir şey dememe gerek yok. Değişiklik dahi yapmayacağım. Gol aramıyorum artık. Çünkü üzüldüm. Yani bu maçta çekişmeli bir şey bekliyordum ben. 5-0 atacağım büyük ihtimal. Galatasaray'ın gelip bana gol atmasını bekleyeceğim. Bakalım. Eğer olursa. Üzüldüm ama yani transfer yapmamış ya. Hiç transfer yapmamış. Yusuf'la geliyorlar. Umarım yeriz bir tane gol. Atsınlar. Geldiler. Attılar. Güzel. Ben biraz geriye çekilirsem en azından biraz daha rekabetçi bir şey olur. Çünkü adamlar da oyuncu yok. Yunus yerine Hakim Ziyech giriyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? En iyi oynayan oyuncunu çıkartıp neden onu alırsın? Şimdi Yusuf'u çıkartıp orada Pellegrino'yu aldılar. Yani ne biçim bir şey deniyorlar bilmiyorum da bu maç buradan döner mi hiç fikrim yok. Ziyech'le maçı döndürürler mi? Köln'le belki döndürürler. Köln attı. Pekala. Pozisyon tura tekrar geçiyoruz. En azından bir iki tane gol yemek istedim. Bunu birinci yaptık. Üzüntümden abi. Üzüntümden iki gol hediye ettim.
Ama biz de hafife almasınlar. Biz onların durumunu üzüldüğümüz için bunu yaptık. Bu arada gol geliyor. Semih atıyor. Ricardo Pepi'nin asisti. 6-2 yaptık. Durumu işlemesinler diye bir gol bulmak istiyorduk zaten. Bravo beyler. İzlemeye dahi gerek yok. Gayet iyi oynuyorsunuz. Bunu farkındayım. Kimse bir şey kanıtlamanıza gerek yok. Onun adı da Köln. Hat-trick yapmaya yakın bir oyuncu. Bir daha mı atacağız? Daha yeter, daha atmayalım. Talisca ile geliyoruz. Talisca ikinci gole yaklaşıyor. Kaleci, abi gerçekten kaleci kötü. Defans kötü, kaleci kötü. Diyebileceğimiz bir şey yok. Talisca'nın skorunu izlememiz lazım mutlaka. Talisca mükemmel bitirdi çünkü. Yine güzel bir gol attı. Zigi salak bir kaleci. Onu söylemeliyim. Galatasaray'ın derhal bir kaleci bulması lazım bu arada. Hakim Ziyech asist yaptı bu arada. Nelson attı. Defans oyuncuları atıyor abi. Defans oyuncuları atıyor. Sağ bekleriydi sanırım Köln. Köln attı. Şimdi Nelson attı. Hücum hattında adam akıllı birini almaları lazım. Mertens gibi bir oyuncu lazım bu adamlara. Gabriel Sara. Çalhanoğlu nereye gidiyorsun kardeşim? Saldırmayacağız. Mükemmeldiniz. Her şeyiyle yerli yerinde bir maç oldu. Yani şunu söylemeliyim. Güzel maç oldu ama abi Galatasaray hakkında ben biraz daha konuşmak istiyorum bölümü kapamadan. Yani ben onun başında, Galatasaray'ın başında olsaydım eğer Lavrans Zigi'yi kovardım. 5.8'de oynamak ne demek? Yani Muslera'nın attığı, kesip attığı tırnak dahi olamıyor. Abdülkerim Bardakçı'yı neden kesersin? Orada oynatmazsın, ikinci yarı alırsın. Bu da ayrı bir saçmalık. Nelson gol attı, okey, ama yine de Abdülkerim ilk 11'in kesilmez oyuncusu. Yelersi neden oynatmazsın? Sağ bek Kaan Ayhan yerine oynaması gerekirdi. Sağ bekte oynayabilir o oyuncu. Neden bunu yapmazsın? Barış Alper'i neden oynatmazsın diye sorarlar adama. Miki Batshuayi'yi neden Icardi yerine almazsın 5.9'da oynarken? Bu Galatasaray'ın başında kim var? Bir bakalım. Bir sormamız lazım. Okan Buruk var. Yani maçın bu sonucu Okan Buruk'a yazıyor. Bize de muhteşem bir maç izlemek düştü. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani oynadığım en güzel maçlardan biri oldu ama üzüldüğüm de bir maç oldu. Şöyle gidelim. Barış Alper Yılmaz nerede? Bir bakalım. Bölümü kapatmadan Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz nerede?
21,5 milyonla kendini transfer listesine koymuş. Ya bu adama bu yapılır mı bilmiyorum ya. Gerçekten bu adam bu yapılmaz. Adam oynamıyor adeta. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese selamlar. Yepyeni bir Beşiktaş Kariyeri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ilk önce Konya'yla sonra da Gaziantep'le maçlarımız var. Birinde ev sahibiyiz, diğerinde deplasmana giden tarafız. Kiralık oyuncular hakkında bilgiler var. Maça geldik. Takımı hemen ayarlayalım birlikte. Pozitif, evet. Baskı hattını geriye alıyor. Rakip takım talimatlarını tamamını uyguladık. Abdul Fatah bu ilk 11'de oynamak istiyorum demişti. Biz de oyuncuyu kırmıyoruz. Dorgeles Nene'nin biraz sakatlığı var. Onun dışında Brandon Williams'la Yusuf'u dinlendiriyoruz. Yusuf üzgün ama neden üzgün? Onu anlayamadım. Şöyle Yasin yeni bir alalım onu. Onun dışında Antoine Griezmann dışarılarda kalmış. Neden dışarılarda bilmiyoruz. Şöyle sakat oyuncumuz Antoine Griezmann yerine alalım bence oyuna. Dorgeles zaten oynayamayacak. Yasin iş yapabilir bir oyuncu. O yüzden şöyle Mehmet Fatih Uçlu'yu zaten kullanmıyoruz. Onu kesebiliriz hemen. Mantık bir tercihle, mantık bir taktikle Konya maçına geçiyoruz. İki maç yapıyoruz. Bu bölümler artık bu şekilde olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonraki sezonda, 4. sezonda Konya maçını simüle ederiz. Merak etmesin. Şu an takımın güçlü olup olmadığını görmek istiyorum. Yani simüle edince kazanabilir mi? Bunu görmek istiyorum. Bu yüzden bu maçı da oynuyoruz yine. Rakip takım menajerine başarılar diliyoruz. Ayberk'le ilk hatamız başlıyor. Diomande, Gedson Fernandes, yine Ayberk. Kaptırdı ama yine kendisinde. Pas var artık Ayberk Gedson'a. Gedson ileri attı. Talisca bitiriyor. Gedson Fernandes'in asistiyle Talisca bu sezon 11. golünü atıyor. Sevincini görüyorsunuz. Güzel geldik. Dakika 1 gol 1. Ayberk. Gedson Fernandes. Ya takım gayet iyi yani. Gidenin yerini genel aratmayacak bir şekilde bir kadro kurduk. Rafa gitti. Ama Talisca onun yerini alıyor. Cole Palmer alıyor. Abdülfatah'ı alıyor. Yani beyin konusunda oyun açabilecek, oyun yönetebilecek 10 numara türünde oyuncular mevcut. Bak yine Talisca'ya geliyoruz. Garnacho orada. Verdi pası. Abdülfatah'ı ondan bahsediyorduk ve o da golünü atıyor.
Offside var mı hocam? Soruyorum sana, bu pozisyona offside diyebilir misin? Ben olsam diyemem. Sen dermişsin peki. Ama güzel bir goldü. İptal olmasaydı çok daha iyi olabilirdi. Atarız. Yusuf. Alejandro Garnacho. Top hala kendisinde, bir orta. Talisca ikiye atabiliyor mu? Atamadı. Direkten dön Yusuf. Ne yaptın Yusuf? Farka gidersek genç oyuncuları alacağımı da burada belirteyim. Hatta söz vereyim. Farka gidersek genç oyuncuları ikinci yarı alırım. Şöyle 3-0 4-0 yaparsak eğer ilk yarıda 3-0 yapalım ya da 3-0'dan sonra genç oyuncuları oyuna atarım. Ayberk, Abdülfatabu. O da asistini Cole Palmer'a yapıyor. Cole Palmer'ın da bonservisi alınacak sezon sonu. Ya da kiralaması bittiğinde uygun bir meblağ alacağız. Zorunlu değil ama opsiyonlu bir kiralama yapmıştık. Garnacho'da da aynısı kullanılır. Merak edilmesin. O da 45 milyon mu 50 milyon mu? Öyle bir fiyatlar konuşuluyor. Bravo Doğan. Doğan için kolay bir top. Oyunculara bir seslenelim bence. Süpersiniz diyelim. Gedson'la geliyoruz. Talisca bekledi. Diomande verdi pası Ayberk. Gedson Fernandes. Diomande. Bu maçta aslında Diomande'nin de dinlenmesi lazımdı ama gelecek maç artık Gedson güzel paslaşmalarla geldi. Tiki taka Garnacho atıyor. Bu sezon takımımız attığı ilk gol Alejandro Garnacho. Bak nasıl gelmişiz. Diomande, Abdülfatabu, Gedson Fernandes, Cole Palmer, oradan Garnacho ve Garnacho da ceza sahasından mükemmel bir gol atıyor. Mükemmelsiniz oğlum. Yani çok güzel oynuyoruz. Nazar değmesin. İkinci yarı değişikliğe gidiyoruz. Genç oyuncular oyuna giriyor. Büyük ihtimalle Ricardo Pepi'yi çıkartırız. Talisca hiç değil de bir oyuncu daha çıkartırız. Defanstan belki değişik yaparız. Yusuf bravo. Boateng'e dikkat etmek lazım. Bir orta. Bravo Diomande. Ama onlar da Çağatay'la giriyorlar. Atıyorlar. Nahuel Leiva asist Çağatay'dan. Hocam bir offside var mı? Bizim için de bir gol iptal edebilir misin? He, sen bizim için gol iptal etmeyeceksin öyle mi? Peki. Olabilir. Fark 2'ye düştü.
Gene geliyorlar. Bravo Ayberk. Gedson Fernandes çıkıyoruz. Abdülfatah bu. Cole Palmer kaçıyor Alejandro. Pasını ver ama Ricardo Pepi'ye vermek istedim ve o da senin yanınızda golünü atıyor. Ricardo Pepi 4-1 oluyor. Fark tekrar 3'e yükseliyor. Gene offside ile golümüzü iptal etme diyecektim. Yine iptal ettiler offside'la. Offside gerekçesiyle. Hemen bize verilen bir talimat var. Bir haber var. Onun için de bir gereğini yapalım. Yani gayet iyisiniz. Bu durumdan memnunum. Çok fazla bir şey demiyorum. Bir değişiklik, sadece bir değişiklik. Bir genç oyuncu alalım. O da Beyzat olsun. Burada kimi çıkartabiliriz? Sen biraz bekle. Beyzat'ı Gedson'la değiştirebiliriz bence. Bu değişikliği yapalım. Metin Can da Yusuf'la bir yer değişsin. İki oyuncu değiştirdim. Hadi bakalım. Çok da fikrimi bozmak istemiyorum. Gayet iyi oynuyoruz. Hücum hattında belki değişiklik yaparız. Duran toptan atabilecek oyuncularımız var. Bunu kullanalım. Bence de kullanalım. Bu bizim için gayet iyi bir şey olur. Onlar da değişiklik yaptı. Puan farkını görüyorsunuz zaten. Muazzam bir puan farkı var. Bir serbest vuruş kazanmışız. Talisca ile geliyoruz. Atıyor muyuz? Atamıyoruz. Kaleci. Kalecinin tam üstüne attık galiba ama geriye yaslanmışlar. Peki olur. Süpersiniz demeye devam ediyorum çünkü güzel oynuyoruz. Onlar geliyor. Bir orta. Bravo Doğan. Doğan için kolay. Hızlı başladık. Orada Altun Fatah'ı indirebilir mi? Beyzat orada topu kaybetti. Araya girersek alırız. Beyzat'ın da kariyeri parlak olacak diyebilirim. Altun Fatah'ı ile geliyoruz bu arada. Pasını ver oğlum. Ver pasını artık. Talisca. Altun Fatah'ın asisti, ikinci asisti. Talisca'nın ikinci golü. Mükemmeliz ha. Mükemmeliz. Orada top kaptırıldı sanki ama zar zor. Yani zar zor. Rakibe çarparak geçmiş. Bak Talisca'nın şutu da birine çarpmış. Bizimkilere mi çarpmış, defansa mı çarpmış onu tam olarak anlamasam da yine bir free kick. Yine Talisca kullandık. Orada bir şeyler oldu. Karambol. Beyzat kaybetmiş. Çok riskli bölge çünkü. Garnacho. Garnacho buraları seversin. Yine bizde top. Ayberk, Diomande. Tekrar Ayberk. Uzun oynadık Abdülfatah'ı. Bir orta. Pepi olmadı. Garnacho verdik. Metincan. Metincan kendi gitti. Keşke pas verseydim.
Önemli değil aslında. Önemli değil. Yani en azından deniyorsun abi. En azından deniyorsun. Bu da benim istediğim şeylerden biri. Denemeniz. Bir değişiklik daha yapıyoruz. Bir değişiklik daha. Semih Kılıçsoy. Artık burada Ricardo Pepi'nin çıkması lazım. Gol atsa da çıkması gerekiyor. Ve Niyazi de artık bence Cole Palmer'la yer değişebilir. Adza Abdul Batabu'yla yer değiştirebilir. Fark yaratın diyoruz. Son dakikalar zaten artık. Ole Erik Mitsoken attı. Onlarda da ilk defa gol atan bir oyuncu. Yapacak bir şey yok. Eğer offside varsa gayet iyi ama offside yok. Önemli değil. 4-2. Korner Çalışkı kullanıyor. Kullandık. Pellegrino yana var. İyi geliyoruz, iyi geliyoruz da pozitif futbola dönüş yapsak sanki daha iyi olur. Çünkü biraz daha oraya deneyimsiz oyuncular, genç oyuncularla sabitlediğimiz için, oraya onlarla dengelediğimiz için, genç oyuncuları oraya attığımız için gol yiyebilirdik. Bunu yapmak gerekiyordu. Dengeli pozitife düşmek gerekiyordu. Güzel bir maçtı. Aynısını şimdi Gaziantep'te de bekliyorum beyler sizlerden. Beyzat'ta profesyonel olarak ilk maça çıkmış. Bunun haberi var. Çalışka gayet iyiydi. Basın toplantısına hemen gönderiyoruz asistanı. Sonraki maça geçiyoruz.